Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Ne haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Ne haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Ne haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Ne haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Ne haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Ne haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Ne haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Ne haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Ne haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standartını ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standartını ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standartını ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standartını ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standartını ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standartını ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standartını ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standartını ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart.
Ben de standart.
Allah standartını ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart. Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart. Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın. Haber Murat?
Standart. Nasıl gidiyor Şebnem?
Standart.
Allah standarttan ayırmasın.
Standart yani.
Ne haber?
Standart. Ne haber?
Standart.
Standart. Ben de standart.
Allah standarttan ayırmasın.